The girls with their nails done now. Girls with their nails done.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Intruder'ın yeni bir bölümünü çekiyoruz Berat'la birlikte tekrardan. Hoş geldin Berat.
Hoş bulduk.
Evet. O zaman şimdi Berat gel bakalım.
Galatasaray Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak aslan,
Galatasaray Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak aslan.
Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak aslan.
Bu arada arkadaşlar Galatasaray şampiyon oldu.
Fenerbahçe
Tebrik ediyoruz. Evet.
şampiyon GS Taray, GS Taray.
Evet.
Sanat Mete!
Geldi. Berat, tekrardan The Intruder'a döndük.
Seni ağlamaz, seni ağlamaz.
Davetsiz misafirin peşinde koşacağız. Hazır ol, bu bölüm bayağı zor.
Mete sana gel. Aga, Fenerbahçe bir kere bile şampiyon olamadı.
Oğlum, ne diyorsun sen? <laughs> 3 yıldızı nereden bulduk biz o zaman?
Nereden buldunuz acaba? Kazandığınız maçlardan olabilir mi? Şampiyonluklardan değil de.
Evet, kabusa oy veriyoruz gördüğünüz gibi.
Tabii ki de.
Kabusa oy veriyoruz gördüğünüz gibi.
Evet, çok kabus ya, çok zor ya.
Aynen. Evet ya.
Çok zor, yemin ediyorum altıma işiyorum, çok korkuyorum.
Kabusta oynuyoruz arkadaşlar ya.
Anne yedim
Evet.
Burada bir labirent var, ben bunu bir kere oynadım.
Aha.
Oh my god.
Burası çok zor. Aha, başladık. Balkonda olduğum için de çok göremiyorum etrafı. Berat buradan gelebilir bu arada bir anda.
Ben diyor balkonda değilsin, yalancı pislik.
Bir anda gelebilir. Tamam. Jeneratörleri falan bozacak bu.
Canavar jeneratörleri bozuyor, biz yapıyoruz değil mi?
Aha. Bir tanesini bozdu bile. Etrafımı çok iyi göremiyorum. Bize doğru
Ama ben şu anda bozuk gördüm.
geliyor olabilir çünkü burada bir tane jeneratör var. Buradan bakıyorum ben.
Mete ben gördüm yeri. Mete gel, ben gördüm yerini.
Aynen, canavar çıkabilir karşımıza, dikkatli olalım. Yanımızda, çok yanımızda. Ha, değilmiş tamam. Çok da koşmayalım, canavara saklayalım.
İki tanesini bozdum.
Buradan değil. Allah.
Tamam, bunu ben tamir ediyorum.
Aga ben nasıl yapacağım diye anlayamadım.
Sen öbürüne git. Sen öbürüne git. Sen öbürüne git. Ben bunu tamir ediyorum.
Aga dur.
Berat ben ne diyorum? Berat ben ne diyorum oğlum? Diğerine git.
Ya dur birlikte yapalım ya, karışma.
Oğlum birlikte yapmamız hızını falan arttırmıyor ha. Ben şeyi yapacağım. Ben giderim tamam.
Ben diğerine mi gidiyorum?
Ha. Lan bir tane jeneratör kaldı. Lan. Ya ben böyle.
Ya.
Kaos oynuyoruz gördüğünüz gibi.
Ya bak kimseyi de Arda Güler adını ağzını.
Evet başlıyoruz.
FBI open the door!
Gelebilir.
FBI open the door! Ananı canavar karşımda doğdu. Şaka şaka.
Lan bir tanesini patlattı bile, bu ne hız?
Dur, Ananı sikeyim.
Allah.
Mete osura osura geliyor. Oh saklandım. Mete tam karşındaki dolaptayım.
Hı, tamam. Tamam.
Hey.
Ben bozuk jeneratöre gidiyorum.
Ben bu jeneratörü yapıyorum.
Nasıl?
Sakın gitme, canavar orada. Hadi lan baga girsin ya.
Tamam.
Keşke baga girsin.
Ben bozuk jeneratörü düzeltiyorum. İnşallah gelmez buraya. Tamam yapıyorum.
Aga keşke baga girse ya acaba.
Burası bayağı zor ya.
Benim canavar.
Tamam. Seni canavar zannettim ha, ödüm koptu. Lan. Lan. Gelmiyor değil mi?
Evet ben yaptım. Yeşilde tutturdum hepsini.
Tamam. Yapılıyor.
Ananı.
Canavar gelebilir. Çok fazla patlattık.
Fuck you!
Fuck you.
Oğlum. Lan sen hep patlatıyorsun. Sen yapma oğlum, yavaşlatıyor da.
Ben patlatmıyorum.
Sen git başka yap. Yavaşlatıyor. Lan geldi. Görmedi beni. Beni görmedi. Beni görmedi. Tek başıma hayatta yapamam ama. Yapabilir miyim lan? Lan. Bilmiyorum yapabilir miyim? Evet. Ben olsam böyle bir iş almazdım vallahi. Ucunda 1 milyar dolar olsa bile. Evet, şimdi bir tanesi bu.
1, 2, 3 parçala dedim. Aa, aa! 1, 2, 3 parçala dedim, parçaladım.
Berat gerçekten başlar başlamaz ölmeyi nasıl başlar?
Allah, Arda Güler'in ağası yırtıldı. Evet, Arda Güler kartının ağası gitti. Bak. Çok büyüttüm Solo Türk'ü. Adam Solo Türkiye binemiyor. Evet, dalgalanan Türk bayrağı kalacak tabii ki de, dalgalanan Türk bayrağı tabii ki kalacak. Çünkü Türk bayrağı dalgalı. Evet, burada da bir tane F5 uçağı var. Keşke sürebilsek bu F5'i.
Daha yeni başladık abi, sakin.
Bu F5 de sürebilsek keşke. Delete. Evet, dalgalanan Turkish flag. Bunu Solo Türk koyalım. Solo. Evet, Solo Türk'ü spawn edelim. Solo Türk nerede?
Tamam.
İşte F-16 Solo Türk. Solo Türk'ü hangara mı koysam? Evet ya. Solo Türk'ü hangara koyacağım. Hangar, hangar. Solo Türk'ü hangara koyacağım. Hangar, hangar. Sana söz yine baharlar gelecek.
Tamam, bir tanesini düzeltiyorum.
Dün Kemal sözünden dön. Mükemmel ya. Abi Solo Türkiye'de içi gerçekten mükemmel bak. Şuraya kamera koysaydık keşke olsa da şuraya kamera koysam şöyle.
Şöyle gidelim. Fazla odaklanmışım.
Tamam. Şu hangarın aynısını Solo Türkiye'de algıladı değil mi? Tamam. Bunu kopyalayacağım. Şöyle yok.
İki tane bozucu jeneratör kalmış oğlum.
Kopyalayarak nerede?
Benim tek yapma ihtimalim yok.
Ne kalmış?
Bozucu iki jeneratör kalmış. Aa, geliyor.
Nasıl oğlum, buna nasıl kopyaladım lan?
Öldüm.
Nereden
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda The Intruder'ı oynadık. Berat'la birlikte, tabii o yarıda bıraktı. Neyse, başaramadık. Artık bir sonraki videoda yaparız. Video çok uzun oldu. 34 dakika. O yüzden kapatıyoruz burada. Görüşürüz. Bay bay.